Şimdi Türkiye'de 2011 yılından bu yana AKP iktidarı kadınları özellikle ucuz emek gücü üretme makinesi haline getirmek istiyor. Türkiye'deki nüfus politikaları açısından ihtiyaç duydukları üç temel şey var. Birincisi sessiz, sebatkar ve aynı zamanda itaatkar kadınlar. İkincisi o kadınların devletin yapmadığı bütün işleri aile içinde üstlendiği, bunu görebildiği, sabırla, sebatla bu görevleri gereğini yerine getirdiği, bir taraftan da sermayeye ucuz emek gücü üretimi için 3 çocuk, 5 çocuk doğurduğu bir aile düzeni. Üçüncü olarak da özellikle kadınların da hem evdeki işleri derleyip toparladığı, bu kadar yoksulluğun, geçim derdinin içerisinde toplumsal öfkeyi dindirmek için bir yastık görevi gördüğü ama bir taraftan da iş yerlerinde, fabrikalarda, işletmelerde ucuz iş gücü olarak çalıştığı ve erkek işçiler karşısında da ücretleri düşürmek, hakların gasp edilmesi noktasında da aslında kullanıldığı bir düzenek yaratmaya çalışıyor. Bunun için onlarca yasa geçirdiler. Onlarcasını da denediler. Kadın mücadelesi sonucunda geri çekmek zorunda kaldılar ama halen bütün bu programı kadınları köleleştirme, toplumsal öfkeyi kadınlar üzerinden dindirme, sermayeye kadınlar üzerinden ucuz emek gücü üretme politikasını her vesileyle bir yasal kılıfa uydurmaya çalışıyorlar. Türkiye'de son 10 yıldır sürekli düşen bir aslında doğurganlık oranı var. Bunun çok temel nedeni var, her ne kadar iktidar bunu kabul etmek istemese de. En temel gerekçelerinden bir tanesi yoksulluk. İkincisi bu ülkede çocuk sahibi olmak isteyen kadınların kreş hakkı, çocuklarının sağlık, eğitim, sosyal hizmetler gibi haklarının olmadığı, aynı zamanda büyük bir geleceksizlik ve kaygıyla karşı karşıya olmaları dolayısıyla bugün kadınların çocuk doğurmayı, bir gelecekte aslında kendisinden daha kötü yaşam koşullarına mahkum edilecek çocuklar doğurmayı reddettiğini görüyoruz. Düşünelim, dünyanın dört bir tarafında aslında doğurganlık hızının düştüğü bir gerçeklik var ve bu kapitalist düzenin bütün dünyada kadınlara dayattığı o ağır korkunç koşulların bir sonucu olarak şekilleniyor.
Günde 12 saat kölece koşullarda çalışmaya mahkum edilen, kreş hakkı elinden alınmış olan, çocuklarının sağlık güvencesi, eğitim hakkının olmadığı koşullardan kadınlar kendilerinden daha kötü bir yaşamla karşı karşıya kalacak çocukları doğurmak istemiyor ama aynı zamanda da kendi gelecekleriyle ilgili de kaygı duydukları için aslında böylesi bir tablo ortaya çıkıyor. Şimdi iki yüzlü bir biçimde kadınların çok özgürlüğe sahip oldukları, haklar yüzünden şımardıkları, bu şımarıklık dolayısıyla çocuk sahibi olmadıklarını iddia eden AKP sözcüleri var. Mecliste söyledik, burada bir kere daha söylemek istiyorum. Asıl şımarık olan ta kendileri. Çünkü bu memlekette kadınlar gerçekten de yarınını göremezken, haklarını, kağıt üzerinde kalan haklarını bile kullanamaz hale getirmişken esas olarak kadınların fazla özgür olması ve hakları yüzünden şımarmış olmasından kaynaklı değil, esas olarak özgürlükleri, gelecekleri, hakları ellerinden alınmış olduğu için aslında hükümetin dayattığı 3 çocuk, 5 çocuk zorunluluğuna boyun eğmiyor kadınlar. Buradan ben bir örnek vermek istiyorum. Sovyetler Birliği'nde örneğin bir nüfus politikasıyla kadınların çocuk doğurmasının teşvik edilmesi noktasında yapılan çok temel bir şey vardı. Her iş yerinde kreş, kadınların ve çocukların bir bütün olarak ücretsiz, sağlıklı eğitim ve sağlık koşulları ve sosyal hizmetlere ulaşımı. Aynı zamanda kadınların istihdam koşullarının insanca koşullara ulaştırılması, çocukların sadece anne babanın değil, toplumun bir öznesi olarak görülmesiyle beraber onların bağımsız kişiliğinin ve ihtiyaçlarının karşılanması noktasında bütünlüklü bir devlet politikası kurulması. Ben buradan soruyorum o yüzden AKP iktidarına. Hem bunların hiçbirini yapmayacaksınız, kadınları ve çocuklarını kapitalist vahşetin, barbarlığın bütün çarklarının içerisinde adeta buğday gibi eritecek politikalar ortaya koyacaksınız. Hem de kadınlardan çocuk doğurmasını isteyeceksiniz. Kadınlar bu oyuna gelmedikleri için çocuk doğurmuyorlar. Ama ben çok iyi biliyorum, çok karşılaşıyoruz. Gerçekten hani çocuk sahibi olmak isteyen ya da hani birden fazla çocuk sahibi olmak isteyen kadınların en temel dertlerinden bir tanesi işte bu iktidarın bir sermaye temsilcisi olarak onlara dayattıkları koşullar. Bu koşulları değiştirmek, insanca çalışma ve yaşam koşulları ve aynı zamanda haklarımızın gereğinin yerine getirildiği bir sosyal devlet uygulaması ancak Türkiye'nin gerçekten nüfus politikalarını etkileyecek temel şey olur.
Ben Elazığ Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Dilan Gültekin. Özellikle biliyorsunuz ki ülkemizde son dönemlerde kadın cinayetleri çok fazla arttı. Bunun bir sebeplerinden biri özellikle hükümetin, mevcut hükümetin politikasızlıklarıdır. Aile ve Sosyal Hizmetler adı altında Aile Bakanlığı açılmasına rağmen bu bakanlığın aileyle ilgili herhangi bir şey yaptığına şu an şahit olmadık. Tam tersi erkek savunuculuğuna soyunan, bu konuda kadınları mağdur eden ve bu yasaların kadınları ortadan kaldıracak olan İstanbul Sözleşmesi gibi önemli sözleşmeleri yürürlükten kaldırarak 6284 gibi önemli kadın haklarını koruyan yasaları da ortadan kaldırmaya çalışarak kadın haklarını sürekli tırpanlamaya çalışıyor. Kadını sadece bir doğuran, sadece bir beden olarak görüyor. Kadınları eve mahkum etmek istiyor. Kadın arkadaşlarımız bu konuda maalesef çok yalnızlar. Biz bu konuda yalnız olmadıklarını, yanlarında olduğumuzu, bu konuda sürekli arkalarında destekçisi olan kız kardeşlerin var olduğunu göstermek adına bu derneği açtık. Umuyorum bizler için ve Elazığ için hayırlı olur. Çok teşekkür ediyorum.